Mikrofon açıp afer başlıyor yeah, yeah. Bursa, Karabük, Mersin yanıyor Beşinci gün binlerce tahliye riskli hafta Alevler yayılır kontrole almaya çalışıyoruz Duman kalkar, umut azalır wow, wow. TTM bir ezel yükseldi 179 milyar dolar Mart seviyesi Ekonomi döndü eski duruma Para akışı istikrar getirdi Moody's notu bir diyen bağlı çıktı Güven işareti geldi Kredi değeri yükselişte Türkiye'nin puanı artıyor Rise, rise, rise. beni 5 büyüme beklenti 2-8-2 GDP Hedef 4 altında Hükümet planı revize edildi Rakamlar gerçeğe uyuyor down, down, down. Türkiye Irak petrol aktı Yeni canlı aşama başlıyor enerji köprüsü kuruluyor Haber bitti Mikrofon kapanıyor Gerge aktı Gerçek kaldı